Merhaba arkadaşlar, Hilal'in Patikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir önceki videomda popcorn patik modelinin anlatımını yapmıştım. Şimdi bunun önündeki çiçeklerin anlatımını yapacağım sizlere. Aslında bunu yapabilirsiniz. Bir önceki yaptığım patikte de bu yaprakları kullanmıştım aslında. Aynı yapraklar, çiçek de benzeri aslında. Ama yine de sizlerle birlikte yapalım bunun anlatımını. İplerim nako pırlanta, elinizde olan kalan iplerle, patik ipleri mesela, örgü yelek ipleri, çocuk bebek yelek iplerinden hepsinden bu çiçekleri yapabilirsiniz. Gri babetimde bu renkleri kullanmıştım. Bu defa da pembe tonlarını, lila tonlarını bu şekilde kullandım. Tercih sizin. Bu renkler bunda da çok güzel olur. Onu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Hemen iplerimizle başlayalım. Tığım 3 1.70 milim tığ arkadaşlar. Her zaman kullandığım tığım. Çakmağa, makasa ihtiyacımız var. Hemen başlayalım çiçeklerimizi yapmaya. Sihirli halka üzerine yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 6 tane yaprak yapmışız buna. Şimdi parmağıma doladım. Bu şekilde aldım. Buraya 1, 2, 3 tane zincir çektim. Başını doladım. Elimi çok sıkı tutmadan 2 tane içerisine trabzan yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim tekrardan. Çok sıkı sıkı çekmedim arkadaşlar. Biraz böyle bol bol çektim. Ve 2 tane içine tekrardan ikili trabzan yaptım. Bakın 2 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı gözün içerisine batıyorum. Tekrardan 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Bakın şu ipinizi kontrol edin. Kayıp kaymadığından emin olun arkadaşlar. Bir bakalım. Evet, oynuyorum. 1, 2, 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı göze battım. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 tane ikili trabzan. 6 tane bu şekilde yapıyorum. 3 zincir çekiyorum ve batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Boşluğa batıyorum arkadaşlar. 2 tane trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrardan batıyorum. 5 oldu. Bir tane daha yapacağım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bakın. 2 tane de trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi aynı yere tekrardan battım. Bir tane zincirimi çektim. İpimi kesiyorum. Şimdi Şu alttaki şu sihirli halkamızın ipini çekelim arkadaşlar ve bu ikisini birlikte böyle bağlayalım. Şimdi makasla fazla olan ipimizi keselim. Ve uçlarını yakalım. Evet. 6 tane. Bu yan tarafın çiçeği. Şimdi buradaki lilayı yapalım. 5 tane yapmışız onu da. Ona da sihirli halka yaptım arkadaşlar. Bakın. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım. Battım. Bunu biraz değişik yaptım. Battım. İkisini aldım. Başını doladım. Aynı halkaya tekrar battım. İkisini tekrardan aldım. Ve sonra kalanları birlikte aldım. 1, 2, 3 zincir çektim ve battım. 5 tane yapacağız bunu da. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım. Halkanın içerisine battım. Öncekisini aldım. Başını doladım. Sonra ikisini aldım ve hepsini, üçünü de birlikte aldım. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, şimdi 3 zincirimi çektim ve halkanın içerisine yine battım. Çok sıkı yapmıyorum yine. 3 tane zincirimi çekiyorum. Başını doluyorum. Önce batıyorum, ikisini alıyorum, başını doluyorum. Bir daha batıyorum ve ikisini tekrar alıp toparlıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve halkanın içerisine batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum, başını doluyorum ve aynı halkaya bakın. Başını doluyorum. Önce ikisini, sonra kalan üçünü birlikte alıyorum. 1, 2, 3. Bir tane daha yapacağım. 5 tane olacak. 1, 2, 3. Başını doluyorum. Önce ikisini alıyorum. Başını doluyorum. Sonra ikisini alıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve bağlıyorum. Bir tane de zincir çekip ipimi kesiyorum arkadaşlar. Sonra arkadaki sihirli halkanın ipini çekip ikisine düğüm atıyorum. Ve yine bunu çakmakla da yakalım arkadan.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yapraklarının anlatımını da yapayım. Yaprağın bir tanesini 13 zincirle yaptım. Bir tanesini de 11 zincirle yaptım. Bu 11 zincir, ben şimdi size 13 zincirle yaptığımı da göstereceğim. Şöyle yine ipimi sabitledikten sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane zincir çektim arkadaşlar. Daha sonra bir sonraki göze battım hemen. Şöyle bir sonraki göze battım, bir sık iğne yaptım. Bir sonraki göze bir sık iğne daha yaptım. Sonra bir tane sık iğne yaptım. Başını doladım, çakma trabzan yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi başını doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. Şimdi 3 tane sık iğne yaptık. Bir tane çakma trabzan yaptık. Şimdi ikili trabzan yaptım bir tane. İkinci ikili trabzanım ama ayrı gözlere batıyorum. Aynı gözlere batmıyorum. Üçüncü ikili trabzanım ve 4 tane ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Burada da 1, 2, 3, 4 tane gözüm kaldı. Başını doladım. Bir sonraki göze çakma trabzan yaptım. Şimdi kalan 3 taneye de sık iğne yapacağım. 1, 2, 3 tane de sık iğne yaptım arkadaşlar ve şöyle döndüm. Aynı gözün içerisine bir daha battım. Şimdi 2 tane daha sık iğne batacağım. 1, 2. Burada ne yaptıysam karşısında da aynısını yapıyorum. Başını doladım ve şimdi de çakma trabzan yaptım bir tane. Şimdi 4 tane de ikili trabzan yapacağım. Bakın önce ikisini aldım, sonra ikisini aldım. Bakın önce ikisini aldım, sonra ikisini aldım. 2, 3, 4 tane trabzanımı yaptım. Başını doladım. Bir sonraki göze çakma trabzan. Hepsini birlikte çektim. Şimdi 3 tane de sık iğne yapıyorum. 1, 2, evet. 3 tane sık iğnemi yaptım. Şu ilk başladığım noktaya bakın, şuraya ilk başladığım noktaya kaydırmayla birleştirdim. Bir tane zincirimi çektim ve ipimi kesiyorum. Ucunu da çakmakla yakalım arkadaşlar. Evet. Şimdi yaprağı büyük yapmak istiyorsanız 15 zincir çekin. Bence çiçekleri olduğu için çok fazla büyük yaprağa da gerek duymadım. Şimdi yine sihirli halka yapıyorum arkadaşlar. Şöyle sabitledikten sonra 1, 2, 3 tane zincir çektim, başını doladım ve aynı halkanın içerisine batıp şöyle tek tek 2 2 çekip 3 defa da çıkardım. Bakın başını doladım. Bakın 2 2 çekmemişim, pardon. Önce birini çektim, sonra ikisini birlikte aldım, sonra ikisini aldım. Bakın başını doladım. Önce bir tanesini çektim, sonra ikisini çektim, sonra diğer ikisini aldım. Bunu da böyle 1, 2, 3, 4, 5 tane böyle yapalım arkadaşlar. 5 tanesini bu şekilde yaptım. Başını doladım. Bu defa da ikili ikili çektim. Bakın 2 2. Bunu da böyle 2 3 4 tane yapalım. Bir dakika, kaymadı. Tamam. 1 2 3 4 zincir çektim ve şuradaki tepe kısmına batıp şöyle bir pimpirik yaptım. Başını doladım. Şimdi 4 tane yine ikili trabzan. 1 2 3 4. Şimdi arkadaşlar başını doladım. 3 defa da çektim. Önce bir aldım, sonra ikisini bir aldım, sonra ikisini bir aldım. Bakın. Önce birini aldım, ikisini aldım, sonra ikisini aldım. Önce birini aldım, ikisini aldım, sonra ikisini aldım. Evet. Bu şekilde tekrardan 5 taneyi yaptım. 1, 2, 3, 3 tane zincir çektim ve aynı halkanın içerisine bu şekilde battım. Ve ipimi bir tane zincir çekip sabitleyip şöyle kestim. Şimdi şöyle çekiyorum. İki ipin ucunu birlikte tutuyorum. Tekrardan buradan ilmeğimi attım ve şöyle yakın yerden kesip çakmakla da yakalım uçlarını. Evet arkadaşlar, bakın yaprağımızın bir tanesi de bu yaprağımız tamam, çiçeklerimiz tamam. Şimdi şu bordo çiçeğimizi de yapalım. Daha sonra da gülümüzü yapalım inşallah. Yine halkamız sihirli halka arkadaşlar. Parmağıma doluyorum, ipimi alıyorum. Böyle 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şimdi bunu da fıstık şeklinde yaptım. Bakın fıstık şeklinde yaptım. Şöyle bir daha doladım. Bir tane daha çektim. 2 tane fıstık şeklinde yapıp topladım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı gözün içerisine battım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bunun gibi de yapabilirsiniz. Ama böyle daha böyle tok tok durdu. 1, 2, 3. Başını doladım. Bakın. Toplamadım. Başına doladım. Tekrar aynı göze battım. İkisini birlikte şöyle aldım. 1, 2, 3. Tekrar yapalım. Buraya battım.
1 2 3. Bakın başını doladım. Halkanın içerisine battım, bir ilmek çıkardım. Başını doladım. Halkanın içerisine battım, bir ilmek daha çıkardım. Önce bunların hepsini bir aldım. Tığımda iki tane kaldı. Sonra ikisini birlikte aldım. 1 2 3 zincir çektim ve halkanın içerisine battım. 6 tane de bu şekilde yaptım arkadaşlar. 1 2 3. Bakın başını doladım, halkaya battım. Başını doladım, halkaya battım. Önce fıstıkları topladım, sonra diğer ikisini birlikte aldım. 1 2 3 zincir çektim. 4 oldu. 1 2 3 zincir çektim, başını doladım. Bakın başını doladım. 4 oldu. 1 2 3. Son bir yaprağım kaldı. Buraya batıyoruz önce bunu. Evet. 1 2 3 zincir çektim. Başını doladım, halkaya battım. Başını doladım, halkaya battım. Önce fıstıklarımı topladım. Sonra diğer ikisini aldım. 1 2 3 tane zincir çektim ve aynı gözün içerisine battım. Bir tane de zincir çekip ipimi yine burada kestim. Şu alttaki sihirli halkanın ipini çektim ve düğüm attım. İpin de fazlasını kesiyoruz. Sonra da çakmakla yakıyoruz arkadaşlar. Diğer çiçeklerde yaptığımız işlemin aynısı. Evet. Şimdi büyük çiçeğimizi yapalım. Pembe çiçeğimizi yapalım. Şimdi bunun içinde 36 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36 tane zincirimi çektim. Başını doladım. 1, 2, 3, 4. 5. gözün içerisine böyle battım. Başını doladım, bir göz atladım diğer göze. İkili trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çektim. Aynı gözün içerisine bir tane daha trabzan yaptım. Başını doladım, bir göz atladım, diğer gözün içerisine trabzan. 1 2 3 zincir çektim. Aynı gözün içerisine trabzan.
Başını doladım, bir göz atladım, diğer gözün içerisine ikili trabzan. 1 2 3 zincir çektim. Aynı gözün içerisine ikili trabzan. Bakın bu şekilde olacak arkadaşlar. Aradaki zinciri bilerek bir tane koydum. Kıvırdığım için arada çok fazla zincir olsun istemiyorum. 13 tane olması lazım. Bir sayayım tekrardan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, 13 tane böyle yuvamız olacak arkadaşlar. Şu baştakiyle birlikte 1, 2, 3, 4. 13 tane yuvayı yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane zincir. Arada biraz zincirim fazla geldi. Eksik çekebilirsiniz. 30 zincir de çekebilirsiniz. Ben şimdi bunun ucunu keseceğim. Ters yönde olduğu için hiçbir sıkıntı yok. Ucunu da çakmakla yakacağım. Zaten normalde bu ucu hep yakıyorum çakmakla. Yine çakmakla yakıyorum. Şimdi arkadaşlar bir tane zincirimi çektim, döndüm. Döndükten sonra elimi çok sıkı tutmadan böyle bol bol, yani çok bol değil ama çok sıkı da değil, böyle 6'şar tane içerisine trabzan yaptım. 3, 4, 5, 6. Şimdi burada bir püf nokta söyleyeceğim sizlere. Şimdi bakın, ben bunda bir zincir çekip battım. Çiçekleri bittiğinde bir zincir çekip battım. Bunda zincir çekmeden battım. Bu daha güzel oldu. Bu yüzden bunun aynısını göstereceğim sizlere. Şimdi aynı bu şekildeyken şu iki tane trabzanımız var ya burada. Bunun ortasına bu şekilde battım. Başını doladım. Hiç zincir çekmeden direkt hemen buraya 6 tane yine ikili trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6. Bakın şu iki tane trabzanın orta boşluğuna giriyorum ve şöyle bir sık iğne. Tekrardan buraya 6 tane yine trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet arkadaşlar, bakın şimdi buraya yine sık iğnemi yapıyorum. Şimdi bu şekilde yapın. Bütün 13 tane gözün hepsini doldurup en son şeyini de beraber yapalım. Evet, şu başladığımız ilk göze geldim şimdi. Buraya da yapıyorum arkadaşlar. Son göz, yani döndüğümüz ilk gözdü burası. Son göz oluyor şimdi. 2, 3, 4, 5, 6. Burayı biraz fazla dolduruyorum. 7, 8 tane yeterli bence burada. Hemen bunun içerisine de batıyorum. Bir tane zincirimi çekiyorum. Ve ipimi şöyle gülü dikecek kadara ip bırakıyorum arkadaşlar.
Hemen buna bir iğne takalım. Hiç ipimizin devamını kesmeden gülümüzü bununla dikelim arkadaşlar. Şimdi bakın. Buradan böyle çevirip bakın böyle dikerek de çevirebilirsiniz. Bu şekilde yaptıktan sonra da dikebilirsiniz. Hiç problem değil. Bakın arkadaşlar. Ben şimdi bunu arkadan sabitleyeceğim. Şimdi şu aralardan bakın, zaten çevirdiğim yerler belli. Buralardan bütün her yerine batıp çiçeğimi dikeceğim arkadaşlar. İsterseniz katlaya katlaya dikin. Hani arada boşluk kalır diye düşünüyorsanız katlayarak dikin. Ben bu şekilde diktim. Hiç de problem olmadı. Hatta şu aralardan da girdim. Tekrardan buralardan çıktım. Problem olmadı bakın arkadaşlar. Evet. Şimdi çiçeklerimiz böyle kalsın. Bunu elimize alalım. Önce patiğimizin bakın şöyle yan tarafa doğru böyle yumulacak çiçeklerimiz. Şöyle yan tarafına doğru arkadaşlar, tam orta kısma doğru değil de yan tarafa doğru bu şekilde çiçeğimizi tutturdum. Sağından solundan şu çiçeklerin de aralarından girdim. Patiğin içerisine girdim, çıktım. Bu şekilde buralara tutturdum arkadaşlar. Yani bunu da bazen dikmesini de gösterseydin diye söyledikleri için gösteriyorum. Yoksa bunun siz kendiniz de dikebilirsiniz. Yani bunun şeyi yok arkadaşlar da yine de göstermek istedim. Birkaç yerden böyle dikelim. Şimdi ben bunu böyle aldıktan sonra şu aralardan biraz sabitliyorum arkadaşlar böyle. Sağlamlaştırdığına emin olduğum yerde kesip yine çakmakla bunun ucunu yakıyorum. Korkmayın, böyle yakın daha güzel olacak. Şimdi iğneme biraz sarı ip takacağım arkadaşlar. Sarıyla hem çiçeğimizin ortasını yapacağım hem de ortasını yaparken de çiçeğimizi tutturacağım çiçeklerini patiye.
Şimdi bunun ortasında tomurcuk yapmıştım. Bunların ortasında tomurcuk yapmıştım. Rokoko şeklindeydi. Bu defa tomurcuk yapmadan direkt diktim arkadaşlar. Şimdi bunun gibi göstereceğim sizlere de. İpimi şöyle arkasından, çiçeğin arkasından herhangi bir yere şöyle bir iki girip sabitliyorum. Ve çiçeğimi tekrardan çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle bakın buraya, çiçeğimizin yanına bu şekilde batıyorum. Patiye tutturuyorum önce. Bakın patiye tutturdum. Sonra çiçeğin şöyle ortasından çıktım bakın. Ortasından çıktım ve çiçeğin ortasına girdim. Yaprağın ortasından çıktım, çiçeğin ortasına girdim arkadaşlar. Bakın. Sonra buradan çiçeğin dalına tekrardan iç kısmına, patiğin arkasına kadar geçtim iğneyle. Bakın tekrardan buradan damar damar olsun istiyorum çünkü. Bakın böyle. Şimdi şuradan bir yerden de çıkalım. Önce patiğin altına giriyoruz. Bakın daha sonra üste tekrar çıkıyorum arkadaşlar. Patiğin tutması lazım. Bakın. Mantık böyle. Hepsine tek tek batacağız ve çiçeğimize tutturacağız arkadaşlar. Böyle her yerine batın ve tutturun. Evet. Şimdi bir tane de buraya yapayım. Bordo çiçeğimiz bitti. Şimdi ben bu iğnemi bu tarafa alıyorum. Boşluğa çıkarıyorum. Bakın buradan da. Çiçeğimizin damarlarını yaptık. Bakın böyle. Şimdi lila rengini alacağım ve lila rengine yapacağım. Bu lila renginin orta ipini biraz az çekmişim. Biraz daha çekmem gerekiyordu. Neyse ben onu şimdi dikerken kapatacağım. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde buna da yapıyorum. Bakın önce şöyle bir dalından giriyorum. Hatta şuradan çıkalım. Diğer dalın oradan da çıkalım. Bakın buradan da bunun dalına giriyorum ve buraya batıyorum. Ortaya girmem lazım. Evet. Şimdi bakın bütün yapraklarına aynı demin orada yaptığım gibi hepsine tek tek batıp bunda da aynı işlemi yapacağım. Bakın arkadaşlar. Şimdi bir tane de buraya yapacağım. Evet. Tamam, bunu da yaptık. Şimdi bu sarı ipimizi şurada bir çıkaralım. Bunu bence koparalım bu ipi buradan. Diğer tarafta çünkü bir tane çiçeğimizin ortası kaldı. Onu dikmemiz gerekiyor.
Şimdi burayı yaprakla dikeceğimiz için orayı yaprakla da kapatacağız daha sonra. Oralar problem değil. Şimdi tekrardan ekru rengi çiçeğimizi aldım elime. Şöyle bir sabitleyip ipimi, şu ucundaki fazla ipi de yakalım. Evet. Şimdi bakın onu da çiçeğimizin yanına diktim. Şuraya diktim arkadaşlar. Patiğin altından girip çiçeğin ortasından çıktım. Yani patiğe geçirdim. Oradan da çiçekten çıktım arkadaşlar. Yine aynı onun gibi damarlarını yapalım burada da çiçeğimizin. Bakın. Bütün dalların, yaprakların aralarına batalım. Damar damar olsun. Bütün hepsine tek tek. Buraya da yapalım bir tane. Bir tane de buna bitti. Evet. Şimdi ipimizi yine ön tarafa alalım. Şurada sabitleyip çakmakla yine bunu yakalım arkadaşlar. Şimdi yakayım yine çakmakla ucunu atmasın. Şimdi yeşil ip takacağım biraz ip iğneme. Yapraklarını da dikelim yeşil ipimizle. Şimdi nereye taktık yaprakları? Bir ona bir bakalım önce. Bir tanesini bu ikisinin ortasına. Bakın arkadaşlar buraya taktım bir tanesini. Önce şöyle iğnemi yapraktan bir geçiriyorum bakın. Daha sonra yaprakla birlikte patikten geçirdim. Bakın. İkisinden birlikte geçirdim. Yapraktan geçirdim. Şimdi şu çiçeğin dalından bir tutturdum arkadaşlar krem rengi olanın. Sonra krem renginin dalından da tekrardan buraya geçirdim. Biraz yaprakla onu kapatmak istedim. Şimdi de buradan şu mor çiçeğin, lila rengi çiçeğin dalından aldım ve onunla da tutturdum. Orada yaprağın kökünü göstermemeye çalıştım açıkçası. Şimdi arkadaşlar buradan da şöyle yaprağın, bakın şu yaprağın sağından solundan birazcık şöyle sabitlemek istiyorum. Çok böyle kıvrılmasın yaprağımız. Bakın şimdi buradan da bir tane batıp şuraya da batalım böyle. Tamam. Şimdi şu aralardan geçip ortaya doğru ilerleyelim. İpimizi gizli şekilde götürelim arkadaşlar aradan.
Evet, bakın. Şurada bir ipin ucu kötü durdu. Onu bir yakmak istiyorum. Tamam. Şimdi pembe ile bordo çiçeğimin ortasına bunu takacağım arkadaşlar. Şöyle orta kısmına sıkı bir şekilde buraya bunu sabitleyelim. Yani bunu elinize aldığınızda siz daha rahat dikeceksiniz, emin olun. Ben şimdi burada gösterirken tam detayını anlatamıyor olabilirim ama siz bunu dikerken elinizle bunu böyle dikersem daha iyi olacak diye kendiniz karar vereceksiniz nereye dikeceğinizi arkadaşlar. Şimdi şu yaprakla da böyle üzerine getirip kapatmak istiyorum yine. Arada yapraktan da iğneyle bir tutturun. Şimdi bakın. Şuradan da bir tane tutturayım. İğnem çıktı. Evet. Bence yeterli. Şu ucunu bir daha tutturalım şuradan. Şurasını bir daha kalkmasın şöyle. Tamam. Şimdi bakın şu iki çiçeğin ortasına doğru geldim. Buraya da diğer yaprağımızı takalım. Yaprağımızın yaktığımız kısmı içinde kalsın arkadaşlar. Gizli olsun, orası görünmesin. Bunu da buraya dikelim. Şimdi şöyle bir tutturayım. Böyle aralardan gizleye gizleye dikin arkadaşlar. Ben şimdi bunu dikip geleyim artık. Bu son yaprağımız. Dikin böyle çiçekleri üzerine kapatacak şekilde dikin. Ben de dikip geliyorum. Evet arkadaşlar, çiçeği diktim. Bakın son hali böyle oldu. İsterseniz şu kısma bir çiçek yaprak daha koymak isterseniz koyun ama gerek yok bence. Çok fazla da abartmaya gerek yok. Bu şekilde arkadaşlar çiçeğimizin anlatımı da böyle. Yapacak olanlara tekrardan kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.